Yine nereden bulsa kaleye vuruyor.
Evet.
Hemen şimdi.
Jack Macklin.
Berke hangi takımda?
He?
Berke Özer.
Berke Eyüp.
Orada ayağı takılma da var, onu da belirtelim.
Niye? Evet.
Berke. Tillman. ACMI.
Bizim üçüncü kalecimiz değil mi Berke?
Ekrandalar.
Fenerbahçe'nin üçüncü kalecisi.
Eskiden.
Eskiden.
Tillman'ı kontrol etmesi lazım.
Şu an Eyüp'ün.
Bir anda sızı veriyor ceza sahası içine.
Aga be.
Kaleyi bulan şutlarda Amerika 1, Türkiye 4.
Oha. İsme bak.
Üstünüz, skorda üstünüz.
<laughs>
Götürüyorum. Ben babana veririm.
Vallahi kola içeceğim.
Ömer abi. Normalde MLS'te falan biliyorsunuz çok büyük tartışma konusu aslında ama doğa.
Güzel.
Evet, güzel bir zemin.
U I A A.
Yukin
Orada kod var. Şimdi geldik şuraya aldık.
Amerikan futbol takımı maçlarını burada oynuyor. Genellikle
Sahaya bak be.
Bu stat
2-1 öndeyiz. Az bayraklar.
Şehir merkezine 8 kilometre.
Arkada da bayağı seyircimiz varmış.
Evet.
New York arasında
Veya Türkiye'den Amerika'ya gittiler.
Fakat hiç kapalı tribünü
yok. Evet. Yok. Herkes ıslanıyor olmuş. Herkes ıslanıyor.
Dede. Şu an şeyde.
Ya bu maçta da değer.
Dede. Şu an var ya biz canlı yayında viewer olsa ne der biliyor musun? As bayrakları as chat. Size diyorum as bayrakları. 2-1 öndeyiz as as as.
Hazırlık maçı olduğu için çok önemli değil.
Evet ama yine de güzel maç. Sarıyor. Evet. Sen şimdi bana maçı tartışmasını mı yapıyorsun? Maç güzeldir. Kaza geldi. Şu koltuğu bir silek mi haritadan ya?
Aferin Kenan. Şimdi Oğuz Aydın.
Şu an
Zeki bravo. Bindirmeyi yaptı her zamanki gibi.
oksijen
Yapıyor bunu. Milli takımda da zaman zaman iyi düşündü ama olmadı. Ama güzel bir düşünce.
Ya kaze. Ah, şey demeyeceğim, biraz kolt oynamayacağım ya da yok. Ne oynasak?
Doğru.
Koşuda.
Şey.
4 gün sonra Meksika ile oynayacağız.
Abi, abi, abi.
İspanya var.
Son anda araya giren Zeki. Max Austin. 27 numaraları çok tehlikeli. Hem defansı solunda hem etkili.
La gol yiyeceğiz. Amerika bize gol atacak.
Vurdurmayın ona. Bravo Çağlar. Bir kez daha Çağlar. Jack McLean.
Hes gelmiyordur.
Aferin Eren. İyi kapattı.
Orada bir onun abi.
Vücudunu iyi kullandı. Out.
Nasıl bir vuruş?
Gürcistan, Bulgaristan ve İspanya. 4 Eylül'de Gürcistan'da deplasman. 7 Eylül'de İspanya'yla Türkiye'de.
Bizim oyuncularımızın kendilerini çok iyi hazır tutmaları lazım.
Kesinlikle.
Yaz mevsiminde. Çünkü yani birinci maç o kadar önemli ki.
Aynen öyle.
Tiflis'teki maç.
4 Eylül'de. 7 Eylül'de İspanya'yla.
Daha Eylül'ün ilk haftası çok kritik bir maç yani.
Evet.
İspanya maçı tamam, o zaten grubun bir numaralı favorisi ama o maç bizim için çok önemli.
Evet. İspanya'yla Türkiye'de 3. maçımız. 11 Ekim Bulgaristan'da deplasman 4. maçımız. 14 Ekim Gürcistan'da içeride. 5. maçımız 15 Kasım Bulgaristan'da içeride. 6. ve son maçımız 18 Kasım İspanya'yla deplasmanda.
Güldük de yani. Şuraya geçmeye çalışacağım. Şu kredi önemli.
Arda Güler kaldırdı kafasını. Sağ tarafta Oğuz offside yok.
Şu markazı yapacağız.
Oğuz Aydın. Oğuz Aydın iyi döndü.
Evet.
Verdi pasını.
Today zannediyor ya.
Penaltı noktası üzerinde karşıladılar. Merih yaklaş dedi Zeki.
Çok şu an
Merih. Sakin Merih, sakin, sakin.
Mendy de oynamayacağım.
Merih Ajeman.
Bunu da oynamayacağım. Eş yok.
Topta bir sıkıntı var. Ben sana anlatmaya çalıştım dercesine Merih Demiral'ın buradan anladığım kadarıyla.
Hangisini? Şunu alacağım nasıl?
Arda da diyor ki sen anlamadın diyor.
Gel.
Top yere kadar gösterdi.
Gel.
Pochettino ekranda. Yani top herhalde havası indi. Anlamadı Ajemank orada. Merih bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Dur diyor, bekle, gelme üstüme. Merih. Asya Şampiyonlar Ligi şampiyonu Merih Demiral.
Şimdi.
Pochettino gerçekten çok tecrübeli bir teknik adam. 8 maçı vardı bu maça kadar. Bu maç 9. maçı Amerika Birleşik Devletleri ile.
Sen bir gel. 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 Tık öldü.
Yanılmıyorsam Temmuz'un sonunda 2026'da sözleşmesi bitecek.
Şunu basmazsa kayıp. Öldük.
Eren.
İyi var, kupa geldi.
McLean.
Hadi.
Kenan Yıldız geldi, izin vermedi.
Ne oynuyorsun?
İyi kupayı da gelmiyor ki ya. Böyle gıcık eden bir karakter istiyorum. Ya oynamak da istemiyorum. Bir YouTuber.
Pres İsmail'den, aferin İsmail.
Öyle bir ses var. Neyse.
Pozisyonu bozdu rakibinin. Ama top yine onda.
La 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 la. E, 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 e. Minecraft filmini izleyenler.
Zamanki gibi vazgeçti Robinson.
<laughs> Aha. Şimdi. Şunu gelirse aksi basacağız.
Biz
Karışmıyor karış. Ben kendi halimde dolaşacağım.
Sürekli olarak arkadaşlarını uyarıyor. Arda Güler gerçekten tam bir lider.
Ha, part 2'si olsun.
Freeman.
Tık.
Freeman. Kaptan Richards. Max Ernst'ten. Önünde Zeki. Acıyaman.
Bunu öldürürüm.
Acıyaman.
Kaşınırsa öldürürüm.
Korner. Yaka paça çekiyor Acıyaman. Merih'i. Biraz gerildiler. Biraz sinirlendiler.
Ama senin yüzüne bak. Toprağına da kokuyor. Aa, öl artık. Ha? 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 Hayır. Son anda kalkan ben öldürmüştüm.
Vurdurmadık. Bravo Eren.
Hadi zaman azaldı.
Bir orta daha.
Ne oluyor?
Kerem uzun oynadı.
Ben bir ile devam edeceğim.
Metro çıktı, izin vermedi. Mike Tillman.
Kameraya yağmur yağdı kameraya.
Evet.
Acıyaman. Merih.
Bulanık gözüküyor.
Şimdi orada penaltı almaya çalışacak.
O benim.
Anlaşılan o ki Acıyaman
Vermem.
Merih'in sinirleriyle de oynamaya başladı. Merih'in biraz olması lazım.
Aldı.
O tecrübe onda var çünkü o tuzağa düşmemesi lazım. Öyle değil mi abi?
Tak. Bir. Tak. Bir. Tak.
Gidiyor maç bence.
İki. Aa, da da da. Da da da.
Havayı bozmamak lazım.
Ah. Elleri ve Lori'yi de ölürsek yani. Bir el daha atayım.
Çağlar.
Hadi ya. Şu an bela alacağım.
Çıktı. Sağ tarafa bıraktı. Oğuz Aydın.
Daryl'ım.
Kerem biraz geç kaldı. Tillman geldi aldı. Malik Tillman.
Naneyi alayım da hızlı bitsin.
Lehman.
Top aldın mı 18 önünde mutlaka hemen çıkaracaksın.
Max Arfsten. 45+2.
Yiğit'ini tanışacaksın da.
Oynanmamış kabul edilen süre 2 dakika.
Yiğit onu bitir kaldırayım ortadan.
Ya bir dur.
Dökülmeden. Kaldırıyorum onu çöpe atıyorum.
Tamam kaldır.
Düşürüyor musun sen? Kaldırıyorum.
Tamam. Öf. Şimdi tak bir, tak iki. Ha. Tak. Beni oradan çıkartmayacak.
Oğuz Aydın. Oğuz. Oğuz Aydın çok sağlam basıyor ayakları yere. Oğuz Aydın.
Git. Bunun KJ modunda beni öldürür.
Orkun.
Aa, yok, bunu öldüremez.
Arda oyunu açmak istedi.
Düşerim.
Orkun.
Öldük.
Zorlama şeydir. Onları da çıkar bana. Bunları çıkarmak bana zor geliyor.
İsmail.
İyi atacağım.
Onu bir de öteki çay. Bu değil.
La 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 la.
Değil. Bir de şu çamaşır.
Ya ben niye çok başıma yakıyorsun ya?
O yastığı da iyi de çıkar.
11 dakika Allah. La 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 la.
Hemen belirtelim, iki takımın da 6'şer oyuncu değiştirme hakkı var sevgili seyirciler.
Tak. Bir. Tak.
Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar iki teknik adam da Pochettino ve Montella.
La la la. 200 bine vuruyorum. O zaman tak bir, tak bir, tak iki, tak üç, tak dört, tak beş.
Luca de la Torre.
Ha? Nasıl öldüm lan ben, neyse. Aa, kupa geldi.
Soldan orta. Kornere çıkmasına izin vermiyoruz. Berke, Salih ve Berke. Evet, ilk yarı bitiyor.
La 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 la.
İlk yarının
İlk yarı bitti.
Dokunan bir sanatçıya. Onun her türküsünde memleket kokusu, her ezgisinde bozkır saklı.
Kızsana dedoş. Dede kızsana.
Şimdi karşınızda Selami Fersen.
Kızsana ya. Lao kız. Alo. Aradığım dedeye şu anlık ulaşılamıyor mu? Ama kızmasından kız.
Başka? Selami Bey ilk tanıştığımızda beni çok sevdiğini söylemişti ama.
Tak bir tak. Tak.
Elbette biraz böyle gecikir her zaman, merak etmeyin, şimdi çıkacaktır.
Tak. O A A Star. Tak tak tak.
Ha, evet o.
Ah. Büyük topladık. Sen girmekten de korkuyorum ya. Tam çalınlık bence iyi bir yer.
Ah öldüm. Neyse. Böyle bir el daha oynayacağım. Bir hak daha veriyorum. Dede şunu bir kız. Ben de şu yerimi bir değiştireyim be. Hadi. Hızlı.
Merak etmeyin Kenan Bey doktorumuzdur. Şimdi ilgilenir.
Hadi ya. Hızlı. Zaman yetmeyecek.
Son türkümü okuyamadan ettim ya.
Zaman yetmeyecek, mal olup kalacağım. La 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 la.
Ya hep içeride bir şey olmaz diye.
Git. Alırsan. Alırsan. Alırsan.
Hani O tişörtü çıkart, göğsünde bir şeyler olmaz.
12. Ya bir şey olmaz ya.
Bak bak bunu giy bunu.
Gitti, ben onları attım attım, sıkıntı yok.
Bak bak.
Kazım Emmi'den sonra
Hadi kuzum.
oldu gördüğünüz gibi.
Hadi kuzum benim.
Ya babaanne ya giymeyeceğim bak, sen yine ayağım çıtladı. Neyse.
Neden böyle hastanelik oldun? Ne oldu anlatır mısın? Yumurta kurbanı oldum kardeşim. Adeta geldi geldim.
Kaç kupa hadi.
Buldum ciğercesini.
Evet olduk.
Yavaş gel bakalım. Yavaş. Yavaş yavaş. Güzel. Yavaş tamam. Güzel.
Sabri namazı.